İYİ Parti'nin kuruluşundan beri farklı kademelerde görev alan Erhan Dumlu, Manisa İl Başkanlığı'na adaylığını resmen açıkladı. Basın toplantısında iktidar ve ortaklarının politikalarına sert eleştiriler yönelten Dumlu, kendisini ve ekibini Cumhuriyeti müdafaa etmek, yolsuzluğa ve adaletsizliğe dur demek için yola çıkmış kadrolar olarak tanımladı.
Kıymetli dava arkadaşlarım, Manisa'da partimizin sizlerle beraber büyük mesafeler aldığı herkes tarafından bilinmektedir. Ülkemizdeki siyasi gündemi belirleyen ve Türk milletinin umudu olan partimizin bugünlere gelmesinde azmi, kararlılığı ve cesaretiyle partimizin tüm kademelerinde görev yapan başkan ve yöneticilerimizin payı çok büyüktür. Partimizin bugünlere gelmesinde katkısı olan değerli dava arkadaşlarıma ve İYİ Parti'ye kucak açan tüm vatandaşlarımıza minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Ülkemizde bunca yoksulluk, yolsuzluk, işsizlik, açlık kol gezerken ben de hiçbir şey yokmuş gibi bir köşede huzur içerisinde oturamazdım. Dava arkadaşlarımla birlikte bizler milliyetçiliği ayaklarımın altına aldım diyen bir zihniyeti sandığa gömmek için, devletin namusunu, kurumlarını, adaletini kirleten anlayışa dur demek için, 3-5 yerden maaş almayı marifet, yolsuzluğu kader görenlere dur demek için, İkinci ihanet sürecinde bebek katili Abdullah Öcalan'ı kurucu önder ilan edenlere dur demek için, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün adını anmaktan imtina edenlere inat, her daim saygıyla anmak için bir araya gelen bizler, eli kanlı teröristlerle oy uğruna pazarlık masası oluşturan dış güçlerin maşalarına karşı Genel Başkanımız Musavat Dervişoğlu liderliğinde birinci vazifemizi yerine getirmeye devam edeceğiz. Artık zaman İYİ Parti'nin iktidarı için işte ve gelecek ilk sandıkta aziz Türk milleti yetkiyi ve sorumluluğu partimize verecektir. Benim buna inancım tamdır. Bizler bu inanç ve kararlılıkla Kurtuluş Savaşımızın eşsiz kahraman başkomutanı, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerini benimseyen, liyakatli ve becerikli kadrolarla milletimizin umudu olmaya devam edeceğiz. Bizi bir araya getiren koltuk değil, millet sevgisidir. Manisa bizim öncelikli sevdamızdır. Ancak biz yalnızca Manisa'nın değil, Cumhuriyetin, demokrasinin, hukukun ve adaletin de sevdalısıyız. Manisa'yı adaletin, üretimin ve umudun merkezi yapacağız. Değerli dava arkadaşlarım, milletimizin omuzlarımıza yüklediği yük çok ağır. Onun için gün kişisel hesapların günü değil. Gün kırgınlıkların, ayrılıkların günü değil. Gün yaşadıklarımızın farkında olma günü. Gün Cumhuriyete ve ülkemize sahip çıkma günü.
Dün ülkemizde kabile devleti kurmaya çalışanlara karşı Cumhuriyeti müdafaa etmek için il kongresinde seçilen kim olursa olsun arkasında durma günü. Manisa'ya ve partimize değer veren ve değer katacak olan liyakatli dava arkadaşlarımla birlikte partimizi Manisa'da birinci parti yapacağımıza eminim. Bugüne kadar çalışmalarından dolayı İl Başkanımız Sayın Ali Zafer İksir'e ve kıymetli İl Yönetim Kurulu arkadaşlarına yapmış olduğu çalışmalarından dolayı dava arkadaşlarım ve şahsım adına huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Değerli basın mensupları, büyük hayaller gönül birliği kurmuş, inanmış ve adanmış insanların kader birliğiyle gerçekleşir. Ben bu göreve Manisa'yı memleket bilenlerin adına, sanayisiyle, tarımıyla, turizmiyle, tarihiyle Manisa'nın ne kadar büyük olduğunu görenlerin adına tarih. Seni beni değil, biz olanı konuşabilmek için. Manisa'mı seviyorum derken sadece taşını, toprağını, bağını, bahçesini değil arkadaşlar. Vatansever insanlarını seviyorum. Bu güzel insanların kader çizgisini değiştirmek için şimdi el ele, gönül gönüle zorlu yollara düşme zamanı olduğunu biliyorum. Bu güzel, bu dürüst, bu tertemiz insanların aşına, işine, geleceğine sahip çıkma zamanı olduğunu biliyorum. Cumhuriyete sahip çıkma zamanı, kaderimize sahip çıkma zamanı olduğunu biliyorum. Bundan böyle hayata gönül rahatlığıyla baktığımız, yeni bir anlayışla yönetilen, adaletle özgürleşen, liyakatle eşitlenen, üreterek kalkınan güçlü, zengin ve mutlu bir Türkiye istiyoruz. Bunu başarmak için de bilgimle, tecrübemle, gençliğimle, çalışkanlığımla ve liyakatli dava arkadaşlarımla birlikte İYİ Parti Manisa İl Başkanlığı'na aday olduğumu açıklıyorum. Hepinize